Herkese merhaba. Bu hafta sizlere aslında sadece dış politikadan bahsedecektim ama yine iç politikada ve gündemde o kadar can sıkıcı hadiseler vuku buldu ki birkaç cümleyle de olsa Türkiye'nin yargı sisteminden ve artık işlemez duruma gelen, artık kişiye bakarak karar alan yargı sisteminden bahsetmeden mevzuya başlayamayacağım. Zira size anlatacağım dış politika konusu da bu gerçeklerle alakalı. Biz modern devleti nasıl tanımlıyoruz? İşte yazılı kanunları olan ve bu çerçevede bireylerle ilişki kurabilen bir yapı olarak tanımlıyoruz. Ama artık karşımızda böyle bir yapı yok. Örneğin anayasaların temel felsefesi nedir? Anayasalar topu, tüfeği, askeri, polisi, ordusu, parası olan devlet kurumlarına karşı bireyi koruyabilmek için bireyin haklarını, yaşama hakkını, özgürlüklerini, seçme hakkını, yatırım yapma hakkını, kişisel teşebbüs haklarını koruyabilmek için var olan yazılı metinlerdir. İşte demokrasilerde anayasalar bu rolü oynarlar. Bir sözleşmedir bireyle devlet arasında. Tabii başka fonksiyonları da var ama öncelikle bireyin değil, devletin gücünü sınırlandıran, bireyin değil, devletin hamle yapma hakkını denetleyen, öncelikle bunları e, mercek altına alan yazılı metinlerdir anayasalar. Peki biz bugün Türkiye'sine baktığımızda yargı adına karar alanlar, Anayasa Mahkemesi adına karar alanlar, yerel mahkemelerde karar alanlar kimin hakkını önceliyorlar? Kime öncelik veriyorlar? Bireyin hakkını mı koruyorlar? Yoksa devlet ve devletluların haklarını, haklarının dediğime bakmayın, yazılı olmayan haklarını tamamen e, tek adam rejiminde karar alıcıların günlük basına yaptığı ifadelere bakarak anayasaya ve yazılı kanunlara değil, onların medyaya yaptığı beyanatlara bakarak, yaptığı açıklamalara bakarak yargıda hüküm veren ya da hüküm vermeye çalışan bir yapıyla karşı karşıyayız. Eskiden vicdanımızla cüzdanımız arasında kaldık diyen bir yargı sistemi vardı ve İslamcı siyaset buna isyan etmişti. Hatırlıyorsunuz. Yaşları müsait olanlar bunu hatırlayacaktır. Müsait olmayanlar Google'dan bakabilirler. Hakimlerin yaptığı, işte adli yılın açılışında yaptığı en önemli çıkışlardan biridir bu yüksek adli erkanının yaptığı. Ne demişlerdi? Vicdanımızla cüzdanımız arasında kalıyoruz. Bakın o günleri bile Türkiye mumla arar vaziyette. Zira cüzdanıyla vicdanı arasında kalırken yine anayasal düzende olan yazılı metinlere bakarak kararlar alan bir yapı vardı karşımızda. Şimdi öyle değil. Şimdi sorun karar alıcıların işte rüşvetle vesaireyle hayatlarını devam ettirmek zorunda kalmaları değil.
Büyük bir korku altında yaşadıkları için siyasilerin iki dudaklarına bakarak karar almak zorundalar. Zira işte duyuyoruz, tahliye veren, yeterince ceza, yeterince derken rejimin belirlediği kalibreye göre, anayasanın değil, e, yükseklikte ceza vermeyen hakimlerin de tutuklandığı, içeriye atıldığı, Anayasa Mahkemesi üyelerinin tutuklanarak içeri atıldığı bir süreç yaşadık. Dolayısıyla karşımızda artık bir yargı erkamı yok. Ya, bir yargı erki yok. Ne var? Karşımızda sosyal medya var ve siyasiler var. Bir maç oynanıyor hukuk sahasında. Bir tarafta siyasiler gündem oluşturmaya çalışıyor. Diğer tarafta bu ajitasyonları iyi yakalayıp iyi işleyebilirseniz, kitlelere ulaştırmayı başarabilirseniz sosyal medya üzerinden bazen tamamen, bazen kısmen netice alabiliyorsunuz. Kısmen ne demek? Pendik'te bir baklavacı, AK Partili bir baklavacı kalkıyor, hamile bir kadının arabasını tekmeliyor. Belki orada onu ölümüne sebebiyet verecek şekilde ona saldırıyor. Hiçbir şey olmuyor. Sosyal medyadan çok büyük bir tepki gelince göstermelik olarak tutuklanıyor. Geçen haftaki o uzman çavuş aynı şekilde göstermelik olarak gözaltına alındı, tutuklandı. İçişleri Bakanı'nın sahip çıkması ya da farklı aktörlerin sahip çıkmasıyla birkaç gün sonra salıverildi. Yani sosyal medyada gösterdiğiniz tepkinin ölçüsü kadar insanlar içeride tut- suçlular içeride tutuklu kalabiliyor, hesap sorabiliyorsunuz. Rejimin sahip çıktığı hiçbir figüre yargı dokunamıyor. İnsanlar, avukatlar adil yargılanabilmek için açlık grevine girip canlarından oluyorlar. Canlarını ortaya koyuyorlar ki hiç tasvip etmediğim bir yöntemdir. Tamamen karşı çıktığım bir yöntemdir açlık grevleri. Bu kadar duyarsız, bu kadar hislerini kaybetmiş bir topluma karşı açlık greviyle ders verebileceğini zannedenler büyük bir yanılgı içindeler. Sizlerin ölümünden zevk alan bir muhafazakar kitleyle karşı karşıyayız. Bu kitleye şu soruyu sormak istiyorum. doksanlı yıllarda başörtüsü için mücadele veren bir kadın o hengamede canından olsa aynı tepkisiz şekilde mi dururdunuz? Aynı tepkisizlikle mi rolünüzü oynardınız? İnsanlar adil yargılanma için canlarından oluyorlar ve bir gün adil yargılanmak için yalvaran konumda sizler olabilirsiniz. Bu adaletli yargı hepimize lazım, hepinize lazım. Onun için mazlumun kimliğini sormadan, onların haklarını savunmadığınız sürece bir gün devran döndüğünde siz de aynı duruma düşerseniz sizin de kimliğiniz sorulacak. Siz bunu geçmişte çok yaşadınız.
Hazreti Ömer adaleti dağıtacağız vaadiyle iktidara gelen yapılar bugün kitleleri Ebu Cehil adaletine muhtaç bırakmış durumdadır. Peki adaleti olmayan bir ülke, siz bunu bir lüks olarak görebilirsiniz. Yani ben nasıl olsa güçlüyüm, senin için adalet bir lüks diyebilirsiniz. Göremediğiniz şey şu: adalet ve demokrasi karın doyurur. Bugün karnınız doymuyorsa, çok değil birkaç ay içinde artık saklanamayacak kadar büyük bir ekonomik krizle yüzleşmek zorunda kalacaksanız, gelecek dönemlerde çocuklarınız çok güçlü torpilleriniz yoksa AK Parti üstünden, asgari ücret üstünde ne kadar iyi eğitim almış olurlarsa olsunlar, bir iş bulamayacakları bir döneme gireceklerse bu ülkede adalet olmayışından, ülkede demokrasi olmayışından dolayı olmuş olacak. Bakın bir örnekle bunu güçlendirelim. Büyük sevinç naraları attınız. İşte gaz bulduk, zengin olduk. Sanki bu otoriter rejimi finanse edecek bir alternatif enstrüman bulduk diye sevindiniz. Sadece bunu yıllara böldüğümüz zaman, Türkiye'nin bulduğunu iddia ettiği gaz rezervini yıllara böldüğümüz zaman, yıllara düşen payı bu sene kaybettiğimiz turizm gelirlerinin altında kalıyor. Yani korona rakamlarına güvenmedikleri için, Türkiye'yi artık antipatik ve antidemokratik bir ülke olarak gördükleri için, şeffaf olmadıklarına inandıkları için kitleler artık Türkiye ile ticaret yapmayıp turizm için alternatif adreslere yöneliyorlar. Sadece bu yıl kaybedilen otuz beş milyar doların sebebi önemli ölçüde tamamen olmasa da şeffaf olmayan, demokratik olmayan ve işlemeyen bir yargı sistemine sahip olan bu otokratik baskıcı rejimdir. Sizin bunu görmeniz zaman alacak. Bunu biliyorum. İdeolojik olarak bunu hiçbir zaman göremeyeceksiniz. Muhafazakar kitleye sesleniyorum. Ama tarihte değişimler maalesef Türkiye'de hep böyle olmuştur. Açlık seviyesinde bir ekonomik krizle yüzleştiğinizde adalet ve demokrasi aramak zorunda kalacaksınız. Oy vermem giderler cümlesinin üstüne oy vermediğiniz halde gitmemek için seçim iptal eden, türlü ayak oyunlarını sahneye süren bir kitleyle yüzleştiğinizde artık çok geç olduğunu ama adaletin ve demokrasinin size de lazım olduğunu öğreneceksiniz. Erdoğan mağduriyetler üstünden iktidar oyunu oynayan bir aktör. Geçmişte bu işte başörtüsü mağduriyetiyle başladı. İmam Hatiplilerin katsayı mağduriyetiyle devam etti. Biz e, oyunun dışında bırakılıyoruz, buradan pay alamıyoruz diye kitleleri harekete geçirdi. Gezi protestolarıyla bunu zirveye ulaştırdı. Kutuplaştırmayı Son derece başarılı bir şekilde yaptı. Gezi protestolarında yerel mahkemenin aldığı karardan sonra gençler çadırlarını toplayıp giderken o çadırlar yakıldı ve siz ne yaparsanız yapın ben o kışlayı alacağım, e, tekrar burada inşa ettireceğim. Hangi mahkeme hangi kararı alırsa alsın bundan vazgeçmeyeceğim. Çıkışlarıyla kutuplaşmayı zirveye çıkarttı. Özetle artık siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Muhafazakar kitlenin çok hoşuna gidiyor. on beş Temmuz'la birlikte bu doruk noktasına, nirvanasına ulaştı ama yetmedi. Neden yetmedi? Çünkü başından beri şunu söylüyorduk. on beş Temmuz'la birlikte başkanlık sistemine geçildi. Tamamen bunların üstünü çizmem için bu kadar güçlü bir karar alıcı mekanizmaya ihtiyacımız var. Hele bir başbakan olalım, başkanlık sistemi gelsin, uçacağız, kaçacağız, bakın nerelere gideceğiz çıkışları yapıldı. Ama yetmedi, yetmeyecek. Neden? Başından beri şunu iddia ediyoruz. Türkiye'deki otoriter rejimi finanse edecek bir doğalgaz ve petrol yatağı yok. İşte şimdi size bunu fısıldadılar. Hayır, sabredin, bakın onu da bulduk. Ee, siz mutlusunuz biliyorum, demokrasi ve hukuk aradığınız yok. Ey benim yüzde ellim, muhafazakar yüzde ellim, karnınız doyduğu zaman siz her türlü adaletsizliğe, her türlü antidemokratik kararı içselleştirirsiniz. Hazmetme kapasiteniz çok güçlü, ben bunu biliyorum. Bu bildiği için, bunu bildiği için Erdoğan ve AK Parti size işte çok geniş müjdeler, çok büyük müjdeler, çok geniş verileri olan, rezervleri olan gaz yatakları müjdeleri vermeye başladılar. Bunun üstünden çok daha ciddi bir hamle yapılıyor. Bu yetmiyor. Çünkü bu, evet, Türkiye gaz bulmuş olabilir ama hemen para lazım, hemen çatışma lazım, bugünü kurtarmak lazım. Şimdi Ayasofya hamlesi yapıldı. yüzde üçlük bir artış oldu. Birkaç hafta sürdü Metropol'ün verilerine göre bu tekrar kaybedilmiş, tekrar geriye gitmiş bir yüzde. Ne gerekiyor? Tekrar mağduriyet gerekiyor. Ve sadece AK Parti'ye değil, bu sefer M H P'ye de gerekiyor. Sahneye sürülen mağduriyet e, kitleleri bu iç politik çatışmadan çıkartıp dış politik çatışmayla birlikte yüzde ellilik iki eksende bölmek isteyecekleri bir mağduriyet ya da çatışma gerekiyor. Daha önce bahsettiğim gibi bunu Suriye'de denediler. Rusya buna müsaade etmedi. Şimdi bu Ege sorunuyla birlikte e, Yunanistan'la bir çatışma yaşayarak kitleleri uzun süre, çok uzun süre e, bir arada tutmak, belki seçimleri anlamsız gelecek şekilde bir savaş ortamında, bir çatışma ortamında yapmak, İşte önceliğimiz milli çıkarlarımız diyebilmek için bir oyun sahneleniyor. Burada sormanız gereken soru şu: siz on sekiz yıldır iktidardasınız, Ege'de hiçbir şey değişmedi. O adaların yerleri değişmedi. E, iki ülkenin bu soruna bakışı değişmedi. Neden bugün savaş tamtamları çalarak e, iyi geçinmek zorunda olduğumuz, komşuluk ilişkilerinin her iki tarafa da büyük kazanım getirdiği, silahlanma bütçelerinin düşeceği, ortak turizm projelerinin yapılabileceği ve Avrupa Birliği'nde ortak proje, projelere imza atabileceğimiz bir komşumuzla iyi geçinmek dururken, sorunları diplomasiyle çözmek dururken, niçin yeni hiçbir şey olmadığı halde Türkiye'yi batıdan kopartıp Rusya-Çin eksenine mahkum kılabilecek ve Türkiye'deki seçimler dahil her şeyi askıya alabilecek bu çatışma ortamında ısrar ediliyor ve buradan geri adım atılmıyor sorusunu sormamız gerekiyor. Zira biz bu soruları sorarken işte iki bin on bir yılından itibaren Suriye Savaşı'na karşı çıkarken bunu savaşın kazanımı olma, kazananı olmaz deyip risk alırken Türkiye'de yaşadığım yıllarda şunu sorgulamaya çalışıyorduk. Gittiğiniz yol yol değil, böyle bir dış politika olamaz. Türkiye'nin Orta Doğu'da büyük elçiliği kalmadı. Orta Doğu'ya nizamat vereceğiz, ne o Osmanlılar geliyor diyen aktörlerin Orta Doğu'da büyük elçilikleri kalmadı. Şimdi aynı süreci Batı'da yaşamak üzere Türkiye. Tüm batılı ülkeler Türkiye'nin uydurma, suni bir çatışmayla birlikte Yunanistan'a karşı bir sıcak çatışma başlatmak istediğini görmüş durumda ve işte Trump döneminde A B D demokratik kulvarın savunuculuğunu yapamadığı için Almanya A B D'den rol alarak, rol çalarak demiyorum, bu bayrağı ondan geçici olarak belki Biden'ın seçileceği sürece kadar alarak sorunu masa üstünde çözmeye çalışıyor. Zira önemli dergi ve gazetelerde şu makaleleri yayınlatmaya başladılar. Türkiye çatışma istiyor. Bakın, Türkiye çatışma istiyor. Bu sizi kısmen mutlu edebilir. Tekrar çatışma olacak, milli birlik, bir araya geleceğiz. Ama bu sefer Türkiye batı kapısını tamamen ya da çok ciddi bir şekilde Türkiye'de iktidar değişip büyük reformlarla yeni bir demokratik rejim kuruluncaya kadar kaybedebilir. Bu ne anlama geliyor? Türkiye'nin dış ticaret rakamlarına bir bakın. Türkiye'nin ihracat yaptığı ülkelere bir bakın. Bunların oranlarına bir bakın. Türkiye'nin turist aldığı ülkelere ve bunların oranlarına bakın. Türkiye iktisadi olarak yüzde yetmiş oranında bu ülkelerle işbirliği kurmuş ve girdisini buralardan sağlamak, Ve çalışan bir ekonomisi var. Yunanistan çatışmasıyla birlikte, Ege sorunuyla birlikte Türkiye Orta Doğu'da yaşadığı yalnızlığı bu cephede yaşayacak ve artık işin içinden çıkılmaz bir çıkmaz sokağa girmiş olacak. Bunun için sizlere doğalgaz vaat ediyorlar. Bu çatışmalar, bu yüksek gerilim akabinde işinizi kaybedebilirsiniz. E, iş yerlerinizi kapatmak zorunda kalabilirsiniz ama sabredin. Biz size geleceği e, finanse edecek, yattığınız yerden devletten geçinebileceğiniz gaz yatakları bulduk. Bize birazcık zaman verin demeye çalışıyorlar. Bu oyuna karşı çok ciddi bir şekilde dik durup gerçekliği kaybetmemiş bir toplum olduğunuzu göstermek zorundasınız. Zira geri dönüşü olmayan bir çöküşle artık burun burunasınız. Bu haftalık sizlere adalet sisteminden girip anayasanın öneminden devam edip dış politikada A K P'nin neler yapmaya çalıştığını anlatmaya çalıştım. Gelecek hafta tekrar farklı bir yorumda birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.